Aha ateşliyorum. Allah'ım hadi görüşürüz usta. Aa, olamaz. Ne oldu? Garaj kapısını açmayı unuttuk. Sanayide kedi olmaya devam ediyoruz. Ustamız orada, biz de çırağıyız. Ama önce bir eşyaları kullanmayı öğrenmek lazım. Mesela bak. Şunları kes dedi ustam bana. Hemen tak ustam. Ben de o iş ustam. Hop. Hazır ustam. Şunu da. Gel böyle. Hop. <laughs> Elim. Usta. Usta. İntikam zamanı. Gel buraya gel. Ay. Bir daha bana atacağım buna. Köpek. Geliyorsun geliyorsun atıyorsun. Dur. Ver şapkayı da. Heh. Bonus saçların gözüksün. Daha güzel böyle. Eldiveni çıkıyor mu? Şöyle bir sevgi göstermedin bana be. Pislik herif. Bir daha da bunu atarsan o kafanı kırarım senin. Düzgün dur. Ben içeriye arabayı tamir etmeye gidiyorum, tamam mı? Dayak mayak atmaya kalkma. Aa dur şunu takalım bir bizi. Şşt, şşt, tamam sakin. Bak atmıyorum. Bir dostluk göstergesi olarak şuraya koyuyorum güzelce. İçip içip kadınların resmine bakıyor. <laughs> Bizim usta çok yalnız. Seni ben babaanneyle tanıştırayım. Ya da caddede bir tane kız vardı, onunla tanıştırayım seni, olur mu? Aha usta bayıldı. <laughs> Usta ne oldu? Ustam! Ustam kalp krizi geçirdi. Ustam! Güzel ustam. Oy ben sana kıyamam. Ulan usta. Çizgi. <laughs> Şimdi kalkacak, benden bilecek bunu bak. O yüzden topuklamamız lazım arkadaşlar. Bizim usta biraz sinirli o konularda. Bak. Usta kendin düştün. Hiç bana şey yapma. Bak yine aynı ya. Höt. Ya ustacığım. Kendi kendine yürürken düşüyorsun. İçiyorsun içiyorsun alkolik. Ver şunu ben kendim kullanayım bari. Ver bakayım. <laughs> Tamam. Ustam. Aha. Avın birinci kuralı arkadaşlar. Avın seni fark etmeyecek. Hayt. Hayt. Gel buraya. Aa, yakalayamadım. Yakalayamadım. Geber geber. Pis güvercin. Usta. Sana güvercin yakaladım usta. Bakayım. Yeniliyor mu bu? Yok. Bu metal güvercin gibi usta. Gel buraya. Arkada bir çarpı işareti var. Bu ne? Püh. Püh. <coughs> Ağzıma sıçtı <laughs> usta. Ha böyle sıçıyor. Aa güvercin küçük bir kaka makinesi buldum ustam. Çekilin. Ustam. Bak bak bak. Fışk fışk. Kustun mu usta? <laughs> Ustanın mide bulandı. Ben yapmıyorum usta. Seni kakaya boğarım. Dur atma. Atma. Pıtık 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 pıtık. Kulik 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 kulik. Usta. <laughs> Ustamın ağzına sıçtım. <laughs> Piçigetto seni seçtim. Saldır. <laughs> Piçigetto yendi. <laughs> Nerede Piçigetto nerede? Gel buraya Piçigetto. Poket topuna seni. Aa kaka yapmıyor artık. Piçigetto'nun kakası bitti. Aa yok varmış. Ustam. Az daha kaka yaptırayım mı ustam sana? Gel ustam. Oha nereye düştüm? Aa bu ne? Ha şeyin altına düşmüşüm. Neyse usta beni görmez burada herhalde. Çıkalım. Çıkamıyorum. Ustam. Ustam altta kaldım. Yardım et. Aha çıktım vallahi. Dur.
Ustam yat. Heh. Tamam öyle dur ustacığım. Hemen hemen hemen. Hemen güvercin kakası yapacağım ağzına. Aha vallahi yapıyor. Aç ağzı. O ağzı açacaksın ustam. Gel aç. Fik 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 fik. Hah, bu güvercini sen ye usta. Sana bıraktım bunu. Şöyle koyalım üstüne. Heh. <laughs> Bırak bana bir karışma. Etraf toplayayım ya. Bak testere mestere hepsi yerde. Bunları hemen koyacağız yerine ustam. Heh, tamir edemedim. Dur ben onu da halledeceğim ustam. Güzel ustam. Hop. Şunu şöyle koyalım. Heh, bak görev bitti ya. Bunları dağıttığın için bana doldur diyorlar. Bir tane arkadaşımız da yorumlara anahtarının yerini yazmıştı. Ne yapacağız? Tak, hemen anahtarı da bulacağız. Bugün arabayı çalıştırıp buradan kaçıp gidiyoruz arkadaşlar. Usta. Bak çekiç de dışarıda. Arabanın ayna da çıkmış. Çekiç de dışarıda. Ayna dışarıda. Oho. Ah tamam. Öncelikle tekerimizi şişireceğiz arkadaşlar. Aha tekeri burada şişiriyormuşuz. Bak ustam da elini vurdu. Biraz acemi bir usta bizimki. Tamam, bisiklet tekeri gibi. Bu neymiş? Bas havayı. Bas reis. Oh. Heh, mükemmel oldu yemin ediyorum. Tamam ver. Takıyorum ustam. Kaçacağız. Kaçacağız gideceğiz. Nerede benim şeyim? Şarjım. Heh. Ustam gözünü seveyim. Oh. Garajın kapağı açabilir misin usta? Ben az sonra yollanacağım buradan. Çekil. Ulan bütün işi de biz yapıyoruz. Acaba bana ne kadar maaş veriyor bu usta? Heh. Tamam. Çiçek gibi oldu usta. Usta yine gitti. İçiyor mu? Ne yapıyorsun? Bak şaşırdı. Ya ben yaptım ben. Şimdi eksik parça marça var mı bakalım. Aha bu ne? Boya. Gel buraya. Aa tamam. Ustam. Yola çıkmadan önce ben arabayı da boyuyorum. Güzel güzel hazır olsun her şey. Oo. Çiçek. Var mı? Vuru, kırığı, çürüğü. Çekil bakayım. Aha ayna düşük. Aynayı takmamız lazım arkadaşlar. Gel. Ustam. Hop. Bak gördün değil mi? Hemen yerinde. Allah çıkamadım. Hop. Aynamız da tamam. Uuu çok iyi oldu. Bu motor nasıl iner? Dur bakayım. Dur. Düşüneceğiz. Şuralarda bir yerde bizim bir de plakamız vardı ya. Onu da alsak. Aha bu ne? Hu nereye takıyoruz? Şuraya galiba. Dur. Aha o kablolar çıkıyor buna geliyor. Tamam. Yemin ediyorum nasıl bir profesyonel kediyim ben ya. Hop. Motoru indiriyoruz. Ufacık bir... Aha vallahi motor da indi. Arkadaşlar gideceğiz biz galiba. Evet. Plakamızı almamız lazım. Aha ay ay alamadım.
Aha da plaka. Hop işte burada. Ustam plakayı nereye takıyoruz? Arkaya. Tamam. Şık. Neymiş plakam? Özel yapamıyor muyduk? Tamam olsun hadi. Şak. Yemin ediyorum hazır ha. Arkada spoiler falan, araba kral. Şunu kenara çekebiliyoruz mu? Arkaya gelirsek çarpmayalım. Tamam. Aha. Uuu, burada vuruk var. Ustam. Bu neymiş böyle, arkadan bildiğim vurmuş. Ne oldu usta? Ben arabayı tamir ediyorum. Sen içeriye bak. Zıkkım lan. Kadınların fotoğrafına bak. Zıkkım lan anca. Pislik herif seni. Dur. Şunları yerine koymayı öğretemedim ben bu adama. Ben tamir ediyorum. Sen koyacaksın. Ver şunu. Vuruğu şimdi hiç fark ettirmeden tamir edeceğiz arkadaşlar. Göçük düzeltme yaparım ben. Benim asıl sanatım buydu. Bilen bilir. Hop. Bak. Gördün mü böyle? Bunu içeriden yapmak lazım ama olsun. Tamam hadi bunu da. Aha kırmadım değil mi bir şeyi? Tamam. Buralar kırılıyor mu ustam? Kırılmıyor. Tamam. Hop bunu da koyduk. Şimdi bir içine bakalım artık bence. Üf üf. Bira mira içmiş pislik. Şunları bir temizleyelim. Allah kahretsin, böyle araba mı olur ya? Usta. Hı, fare çıktı. Normalde seni yerdim ama ben evcil bir kedi olduğum için böyle pislik şeyleri yemiyorum arkadaşım. Git. Pizza git. Aha. Son bir tane şişe kalmış. Onu da salladım, tamam. Silebiliyoruz mu? Ha buradaymış. Gel. Gel. Oh. Yola çıkacağız ya. Ben buna benim kedi arkadaşlarımı atarım içine. Oh. Kız manitalarımı falan. Bizim mahallede bir tekir var. Onu çağırırım. Yerlerde siliniyor mu? Ha? Direksiyonu falan silelim. Bu adam bozmuş herif. Oo, direksiyon da çiçek gibi dönüyor valla. Şunu şöyle koyacak yer var mı? Aha bu ne? Höt, gizli bir yer mi var burada? Orada bir şey var. iPod mu? Ne o? <laughs> AirPods mu? Kulaklık gibi bir şey var orada. Tamam. Usta bunları çöpe atarsın. Şu torpido gözünü tamir etmemiz lazım. Bize bir tornavida ver kardeş. Heh. Ver bakayım. Ben o torpidoyu açacağım arkadaş. Çık şöyle. Heh. Hop. Heh. Heh. Şuradan da birazcık ayar çekti mi? Gerçi içini açsaydık daha iyiydi ama şimdi çalışıyor mu? Aha vallahi çalışıyor. Huu, fotoğraf makinesiymiş. Usta şunu koyacağım ben az sonra. Hı hı. Kendimi çektim. Bakayım nasıl çıktım. Göremiyorum. Usta. He. Kendimi çekmemiş selfie. Tamam olsun. Şöyle çekelim biz. Dur. Dur ustam. Arabanın üstüne çıkayım. Heh. Ben yaptım. Olmadı. Tamam. Ben yaptım. Cheese. Nasıl çıkmış?
Usta ben niye çıkmıyorum ya? Peynir. Yine çıkmadım. Ustayı çekeyim. Ya da ustayı çekmeyeyim ya. O adamın bir gram faydası olmadı ki. Ben yaptım bunların hepsini. Dur. Arabamın içine koyacağım, kaybolmasın. Kampa mampa gittiğimizde çekiniriz. Şuraya. Kapan. Şimdi hazır mıyız? O ne? Ha, bizim spoiler'da şöyle bir çıkıntı var. Dur. Onu da demek ki testereyle keseceğiz. Şunu alalım hemen. Temiz bir kedi olduğumuz için bunları al. Şunları aşağı soteleyebiliyoruz mu? Usta görmesin. <laughs> Aşağı doğru ittir gitsin. Araba gidince fark eder onu anca. Heh. Oh. Var mı aşağıda başka bir şey? Yok. Tamam. <laughs> Tornavidayı koyduk mu? Onu da alalım. Ver testereyi. Ver ustam. Hop. Usta kesiyorum ben bunu. Kesemedim. Aha aha aha. Dur be adam. Güzelce yapıyorum işte, beğenmiyor musun? Tamam. Hadi gidelim. Huşk. Gidemedik. Anahtar yok. O arkadaşımız yorumlarda belirtmiş. Neredeydi o anahtar? Dur bakayım. Şimdi bulacağım. Bence artık her şey hazır. Ateşleyebiliriz. Aha anahtar. Hadi geçmiş olsun arkadaşlar, ben gidiyorum. Ustam ben tamir ettim. Benim hakkım. O yüzden hiç bozulacağını darılacağını zannetmiyorum. Ben gidiyorum. Aha ateşliyorum. Allah'ım hadi görüşürüz usta. Aa, olamaz. Ne oldu? Garaj kapısını açmayı unuttuk. Çarptık. Kırdık. İyice bozduk arabayı. Tam da yapmıştık. Bendeki şansa. Güldük eğlendik ustacığım. Artık bana müsaade. Arkadaşlar beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.